Seni nasıl selamlasam?
Sükunet ve gözyaşlarıyla.
Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde top'ta Kennen oynuyorum. Rünler zaten karşınıza gelmiştir. Elektrik verle giriyorum. Bunun sebebi burst hasarımızı kuvvetlendirebilmek için. Normalde mid game ya da late game için ilk vuruş alırsanız daha OP olabiliyor. Ancak bu duruma göre değişiklik gösterebilir. Ve karşımda da koridorda güçsüz bir karakter olduğu için ikinciden yeşil girerek tahrip aldım. Bunun sebebi bol bol plate alabilmek. Özellikle rakibe baktığım zaman 3 tane kırılgan char görüyorum. Twisted Fate, Ezreal ve Karthus. Herhangi bir ihtimalle bu üçü yan yana geldiği anda ölüler. Ben onu size açık ve net söyleyebilirim. Ve bunlar öldükten sonra da Mundo ve Amumu'dan yeterli hasar bizi kesmek için çıkmayabilir. Tabii ki hepimiz kırılganız, şu anda tankların bize karşı güçlü olduğunu söyleyebilirim. Çünkü devamlı hasarımız sadece MF'de ve MF kötü bir pozisyon alırsa bu da bizim teamfight'ları kaybetme nedenimiz olabilir. Aslında bu rakibe karşı Kennen çok kuvvetli bir pick değil. Peki neden çekiyorsun diyebilirsiniz. Çünkü dostlarım ayın 10'unda Worlds başlıyor. Dünya şampiyonasında ya %100 banlanacak ya da %100 picklenecek bir karakter olduğunu düşünüyorum ben Kennen'ın. Çünkü şu an top'ta oynanabilecek en kuvvetli char'lardan birisi. Bize de bu char'ı oynamak ve tanıtmak kalıyor. İlk başta AD gideceğim. Yani statik hançer alarak hem koridoru rahat pushlayacağım hem de kuleye vuracağım. Böylelikle top'tan baskı kuracağım. Özellikle de top'ın totemini güzel yapabilirsem, yani totemlemeyi güzel yaparsam beni kesme ihtimalleri neredeyse yok. Çünkü Mundo ile Kennen'ı yakalayamazsınız. Amumu'dan CC yemem lazım. Totemlemeyi yapar ve Amumu'yu erkenden görürsem zaten E basar dümdüz kaçarım. Gerekirse flash'ımı da doğru kullanırım. Flash'ım olduğu sürece baskı kurmaya devam diyebiliriz. Tahrip bunun için var. Ayrıca daha önce Mundo videosu da çekmiştim biliyorsunuz. Mundo öyle aman aman koridor pushlayan bir char değil. Özellikle erken seviyelerde. En azından biraz canının artması, işte bir Bami'nin közünü falan alması ya da Tiamat alması gerekiyor. Sadece E'si ile yeterli push'u yakalayamıyor. Şimdi maçımızın durumundan, yani rakibimizden ve kendimizden bahsettik. Peki ortalama nasıl bir build izleyeceğiz? Statik hançer, füze kemer ve bot dostlarım. Hatta tercihen botu erken alabiliriz. Çünkü dediğim gibi baskılı oynamak istiyorum. Şuralarda oynayacağım oyunu. Hareket hızı benim için her şey. Belki de ilk önce bunu bitirebilirim. Sonrasında zaten rahatlıkla statik hançerimizi bitiririz. Yine de kesin konuşmayalım. Rakibimizin durumuna bakalım. Ona göre ilerleriz. Koridorda hemen gözükeceğim çünkü Shaco var zaten. Nereden başladığını bilmiyor rakip. Şöyle E başlayacağım garanti olması açısından. Çünkü dediğim gibi Kennen oynuyorsunuz ve rakibi kite'lamak istersiniz. Şöyle ilk 3 milyonda rahatlıkla aldık. Mundo şöyle bir iki tane düz vuruş vurmadan geçmeyeceğim tabii ki. Rakibin bottan başladığını görüyorum. Yani Amumu bot side'dan başladı. Doğal olarak ben hızlıca push alıp koridoru Mundo'nun üzerine yığabilirim. Hemen şöyle 2 level olduk. Buradan ikinci yetenek olarak da Q açacağım. Bu arada üzerime gelirse kendi zararlı çıkar. Gördüğünüz gibi hasar takasında zaten önde çıktık muhtemelen. Gerçi canını görmedim ama Doran kalkanıyla olduğu için canını yenileyecektir ve düşük canla kule altında kalabilir. Erken level'larda son derece zor Kennen'la minyon kesmek. Özellikle statik hançer aldığınız zaman minyon kesmeniz kolaylaşıyor. Yani LeBlanc gibi düşünün. Gerçekten Kennen bence minyon kesmesi son derece zor bir char top'taki diğer char'lara kıyasla. Üçüncü yeteneğimi de açtım ve şu an son derece rahatım. Şu anda Amumu Shaco'nun tam ters yerinde. Yani mid'de olabilir veya top'a doğru çıkıyor olabilir. Ama şu an mid'e gitmesi lazım Amumu'nun.
Şöyle üzerine bir ufak oynayacağım bu arada. Tamamdır. CC yemedi, şöyle pasifini patlattım. Benim için gayet iyi. Potumu da basayım. Canım full gezmek istiyorum çünkü. Şöyle ilk olarak W fullleyeceğim. Koridoru pushlayabilmek için. Ama bu site'da onu biliyorum. O yüzden çok açılmadan birazcık dikkatli oynamam lazım. Yani Amumu'nun en azından kendini haritada göstermesi lazım. Aradan güzel bir Q kıstırdım. Şu an Mundo üzerime yürümeye başladığı anda anlayabilirsiniz ki Amumu bu site'da. Tamam, mid'de gözüktü. Hemen Mundo'nun üzerine baskı. W tutturamadık. Tamamdır. Düz vuruş W harika. Elektrik ver de patladı. Dakika 5 olduktan sonra daha da fazla ittireceğim koridoru. Yani şu anda bir tane düz vuruş, bir tane yetenek kullanmam Mundo'nun canını doldurur bu arada. O yüzden dikkatli oynamam gerekiyor. Hatta pasifini patlatmamam gerekiyor tercihen. Amumu sanıyorum top side'da yürüyor ya şu an. Şöyle bir ward atacağım. Flash'ım gitsin istemiyorum. Amumu'yu erken görürsem zaten benim için son derece rahat. O da ward attı. Muhtemelen Amumu burada değil. Rakibin nerede olduğunu görmüyor çünkü rakip ormancıyı. Tamamdır. Şöyle bir Q tutturduk. Gel buraya, bir W basacağım sana. Harika. Canını bayağı azalttım. Ama dediğim gibi kalkan olduğu için daha fazla can dolduracak. Benim de canım azaldığı için ufaktan buraya pushlayıp artık base atmam lazım. Özellikle de çizmemi alırsam ganklerden son derece rahat kurtulurum. Tamamdır. Şuradan gelelim bir plate'e vuralım bir iki tane. Bir tane de Mundo'ya. Hop, kule bana niye döndün ya? Aa. Tamamdır. Harika oldu. Yani Mundo'nun ölüşe bakar mısın ya? Dostlarım, bu adamlar sizin karşınıza geliyor. Her zaman söylüyorum. Takımınıza kötü oyuncu gelebilir. Doğru. Ama unutmayın ki karşı takıma da geliyor. Yani bunu bilerek oynayın. Oyunu erkenden satmayın. Yani az önce adamın yaptığı hatayı gördünüz mü? Gerçi muhtemelen o da tahmin etmemiştir. Hani ekstra hasarın, işte elektrik verin geleceğini falan patlayacağını. Ama sonuç olarak hatayı yaptı mı? Yaptı. Kennen öldü mü? Öldü. E bana lead'i verdi şu anda. Basit bir örnek. Şuradan botu çekeceğim. Bir tane uzun kılıç. Koridor ne durumda? Arabalı minyon olduğu için TP atmama gerek kalmadı. Hemen şuradan hızlıca E'mi basıp koşuyorum. Ward alsaydım iyi olurdu ama minyon kaybetmemek için bu riski aldım. Çünkü o kırmızı ward'a kesinlikle ihtiyacım var. Buraya ward atmadan, şuraları wardlayamadan açılıp o tahribi alamam. Amumu baskınında çok rahatlıkla benim flash'ım falan gider öyle bir durumda. Şimdi koridoruma tekrardan geldim. Amumu'nun haritada görünmesini bekleyeceğim birazcık agresif oynamak için. TF ulti açtı. Niye ulti açtı bilmiyorum. Tamamdır. Ejder tarafına gitmiş. Şöyle düz vuruşlarımla taciz ediyorum sürekli Mundo'yu. Evet. Amumu'nun burada olduğu çok kötü bir gank. Yani Amumu inşallah hep böyle gank atar. Zaten ben pushlayınca rahatlıkla gank atabilirdi bana. Bu tercih bence çok doğru bir tercih değil. Hemen şöyle bir arkayı temizleyelim abi. Ufaktan da koridoru pushlayacağım çünkü. Amumu'nun bu site'de olduğunu bildiğim için artık çok agresiflik yapmama gerek yok. Özellikle 40 saniye boyunca. Şuradan hemen bir push'u ufaktan alayım. Tamamdır. Tık, şöyle bir dodge'ladık. Q ile de hasar vereyim. Harika. Bana yeterli damage'ı bu arada hiçbir zaman çıkartamaz. Onu söyleyebilirim size. Ya beni kesecek o damage çıkmayacak ondan, öyle söyleyeyim. Pasifi alması tatsız oldu ama sıkıntı yok. Hem menzil avantajından dolayı hem de teleport avantajından dolayı ben şu an gayet kuvvetli durumdayım. Onun da ultisi var. Hani sadece benim ultim yok. O yüzden şu anda benden daha kuvvetli durumda. Ah be, büyük minyon kaçırdım W'nun 3. vuruşu yüzünden. Neyse, sıkıntı yok. Kantada olduğu için ufak ufak canımı da yeniliyorum. Hop. Burst yemedim bu arada ya. Bir türlü CC yediremedim ona. W falan kullanamadım. Ama sıkıntı yok. Flash'ını harcattık. Bizim için öyle aman aman kötü bir senaryo değil. Zaten TP'mi de atacağım şimdi, geleceğim. Hiç can sıkmaya gerek yok. Tabii ki kötü oynadım bu arada. Biraz da şanssızlıkla dediğim gibi CC'yi yeterince uygulayamadım hızlı. Benim de flash'ım vardı. Ama TP'miz olduğu için son derece şanslıyız. O TP'yi az önce atsaydık bomboş bir TP atmış olacaktık. Tamamdır. Şöyle hemen koridoru pushlayalım.
Şimdi Mundo'nun base atması lazım. Atmasa ne yaparım? Ben baskı kurarım ona, değil mi? Mundo'nun base atmaması durumunda ben bol bol tahrip alacağım buradan. Ama bunun da botta olduğunu zaten biliyorum. E bakınız minyonlara hasar vuran eşyayı da aldım. Artık saldırı gücü taşıyıcısıyım bir yerde. En azından AP eşyam bitene kadar. Hemen şöyle düz vuruşlarımla taciz etmeye devam. Tamamdır. Bakınız bayağı bir hasar çıkarttık. Şimdi kuleye vurabiliriz rahat rahat. At oğlum base'ini Mundo. Atmıyorsan öleceksin çünkü. Potumu bastım. Ufak bir can yenilemesi. Hemen şöyle arka minyonlara birer tane vuruyorum. Ondan sonra W patlatıyorum. Minyon kaçırmamak için. Sizler de farm keserken bu taktiği uygulamayı unutmayın. Tamamdır. Hemen geldim. Şöyle aim basıyorum saldırı hızı için. Vurmaya devam abi. Şimdi tahriple birlikte patlatacağım burayı. Süper. İkinci plate'i de aldım. Bizim için son derece faydalı. İşaret niye attılar anlamadım. Twisted Fate canlı diyor. Tamam. Sıkıntı yok benim için. Flash'ım var zaten. Twisted Fate'den rahatlıkla kaçarım. Ulti attığı yerin tersine flash atmanız kafi. Tamamdır. Twisted Fate gözüktü zaten. Ben iki tane plate'imi aldım. Base'imi atıyorum. Geçmişler ola. Bir tane de ward'umu alırım. Kafam rahat. Şu an dümdüz güçlüyüz dostlarım. Hiç öyle kill aldığına falan bakmayın Mundo'nun. Mundo tabii ki güçlü bir char. Hani onda hemfikiriz. Ama unutmayın ki biz de boş adam değiliz yani. Hemen bir taba basalım. Takımımızın durumuna bakalım. Ormancımız fena değil. Rakip ormancıyla neredeyse aynı durumdalar. Skorda sadece öne geçmiş. Katarina fena değil. Dakika 10'da eşya bitirmiş. Fena değil. Botumuz iyi durumda ama Karthus biraz trollemiş sanki botu. Öyle bir hissiyat aldım. Ne oluyor bu arada, bana ping geldi. Ben de oraya doğru yöneliyorum ama yani yetişmemiz neredeyse imkansız. 3v1 atıyor şu an Kata orada. Tamamdır. Onu hallettik. Şuna gidelim. Pasifi var bu arada. Ultisi var. Top. O CC chain. Aa, ben asist alamadım orada. Kata uyanıklık yapıp benim farmlarımı almak istiyor. Bu arada böyle oyunları hiç sevmem. Şu an tamamen Clone Fiesta'ya bağladılar. Yani bu kadar Clone Fiesta oynamanın manası yok. Onu söyleyebilirim size. Şuraya geldim, bir tahrip patlatacağım. Hani göstermek istediklerimi gösteremiyorum. Gördüğünüz gibi bu arada aradan bir tahrip de kıstırdım. Çok fazla Clone Fiesta olduğu için buraya herkes geldi. Bu istediğim bir şey değildi benim. Hatta aksine gözden uzak oynamaya çalışıyorum. Ufaktan ufaktan gizlenmeye ve hasar kasmaya çalışıyorum. Takım buna müsaade etmiyor. Hemen gelelim şuraya bir kırmızı ward'umuzu atalım. Ama geldiğinde haberim olsun. Merak etme Mundo, sana gelecek farm zaten. Ben şimdi pushlayacağım burayı sana. Bana Q atacak. Tamam, atmadı. O yüzden ben de gitmedim üzerine. Şimdi gidebilirim. Hem üst tarafta hem alt tarafta kırmızı ward'um var. Şöyle bir kan tadından can çekeceğim. Bir tane kuleye, bir tane Mundo'ya tık. Tamamdır. Bakın Mundo'nun canı bayağı azaldı. Şimdi base atmak zorunda. Muhtemelen TP'si döndü. Onu da söyleyeyim. Hemen E ile şöyle içlerinden bir geçtim. W'yu bastım. Harika bir şekilde koridoru pushluyoruz artık. Şimdi Mundo base atıp gelsin. Hiç sıkıntı yok bizim için. Tamamdır. Geldim buradan hemen bir tahrip daha patlatacağım. Yani bir plate daha alacağım anlamına geliyor bu. Statiğim de bitti. Gayet güzel. Şuradan bunu alalım abi. Geriye doğru çıkalım. Hemen base atalım. Statiğimizi bitelim. Ondan sonra bir tane de ward alıp koridoruma döneceğim. Mundo çünkü burayı temizleyecek. Aynen burayı da temizleyecek muhtemelen. Şunu aldım. Bir tane bundan aldım. Buradan direkt Hextech Roket Kemer'e gideceğim muhtemelen. O da Ninja Tabisi aldı. Harika oldu bizim için çünkü ben AD gitmiyorum yani. Şu an AD eşyaları aldım ama zaten botundan anlaması gerekiyordu AP gideceğimi. Sadece koridor push'unu Mundo'ya karşı alıp koridoru yığmak için statik alıyorum. Karşımda mesela savaşmam gereken bir char olsaydı, kırılgan bir char olsaydı full AP giderdim zaten. Hemen geldim. Şöyle şuradan güzel bir statikle buraları patlatalım. Şöyle bir E'yi patlatacağım. Güzel. Pasifi gitti ama maalesef benim geri çıkmam lazım. Minyon dayandı. Tamamdır. Bizim için hiç sıkıntı yok. Şuraya vuralım.
Şunu da statikle alacağız. Tamam, harika. Şu an Mundo görünürde değil ama burada bir şeyler yapıyor ama benim tersimde. O yüzden koridor pushlayacağım gelip. Hemen şöyle minyonlara bir ufak vuralım. Mundo'nun orada olduğunu biliyordum zaten. Hemen statikle şöyle koridorumuzu hızlıca pushladık. Onu yemeseydim güzel olurdu. Hemen ultimi de açtım. Pasifi var ama aldırtmazsam. Aa! Pasifini aldı. Ezdim ben onu. Ulan kayıtta olmasam var ya vallahi inanacağım ha diyeceğim, benim hatam. Resmen üstüne gittim ya almasın diyor pasifi. Bak Q yedik bir de. Neyse teleportumuz dönüyor, sıkıntı yok. Bizim avantajlı olduğumuz bir pozisyona giriyoruz. O saçma hareketten dolayı maalesef pasifi döndü. Hemen şöyle E ile pasifini aldım çıktım. Tamamdır. Burayı da pushladık abi. İlk kuleyi alacağız muhtemelen buradan. Şöyle bir hemen üzerine gidelim. Çok kötü bir oyun Mundo'dan. Tamamdır. Flash'ımı atmaya gerek yoktu aslında ama o flash'ını attığı için el mahkum atmak zorunda kaldım. Tamamdır. İlk kuleyi aldık. Gayet tatlı. Mundo gelebilir. Mundo diyorum, TF gelebilir ama sanıyorum koridoru güzel pushlamış Katarina. Base'imi burada atabilirim. Hemen buradan roket kemerini şöyle bir tane infilağını alayım. Şunu alayım, benim için kafi. Şimdi buradan dümdüz çıkabilirim. Şimdi wardlama sistemimiz değişti dostlarım. İlk kuleyi aldığımız için artık bizim daha öne açılmamız gerekecek baskı kurabilmek için. O yüzden de rakibin ormanına ward atacağız. Yani arkaya değil öne wardlama yapacağız. Tıpkı Heimer gibi düşünün. Nasıl taretlerinizi böyle öne öne taşıyorsunuz. Kuleyi alınca ya da öne açılmanız gerektiğinde de görüşünüzü öne taşımanız lazım. Yoksa rakip şöyle arkadan böyle dolaşması lazım size gank atabilmesi için. Hemen geldim. Şurada bir tane ward vardı, onu kıracağım. Nerede lan bu ward? Herhalde bir Shaco gelmişti bir ara, onu kırdı. Hemen şöyle içlerinde bir gezdim E ile. Tık. Koridoru pushladım. Mundo midde. Ne alaka bilmiyoruz. Önemli değil. Sanıyorum bize karşı oynamaktan sıkıldı. Mundo zaten koridorda güçsüz. Ben daha önce Mundo videosu çekmiştim. Orada da belirtmiştim. Şimdi kırmızı ward'umuzu şuraya atacağız. Q'sunu kaçırdı. Tık şöyle hemen bir pasifini alayım. Ultimi de açacağım. Burada kite'layacağım onu çünkü. Evet, bu kötü oldu. Flash'ım da yok. Terse kaçabilir miyim? Q yemezsem kaçarım diyecektim. Yapacak bir şey yok. Hiç problem değil. Rakipten Mundo ultisi ve TF ultisi aldık. Bu bizim için gayet worth. Daha wardlamamı yapmadan burada savaşmamam gerekiyordu. Tam olarak az önce onu anlatmıştım zaten. Ama bu ölümüm de hiçbir şey ifade etmiyor. Baus tarzı düşünün. Farmı temizledim mi? Temizledim. Burada savaştım ama takım bir şeyler kazandı mı? Bakalım. Kazandı. Mid'den adam push aldı. TF minyon kaybetti. Bottan push alındı. Kule alındı. Ve bu hatadan dolayı alamet ikinci kafaya atıyor. Belki bu kulede gidecek şimdi. Ne oldu? Rakip takımın yaptığı rotasyon boşa çıktı. Yani ölmemiz aslında o kadar da kötü değil. Potu sattım. Buradan bir hasar eşyasına gidiyorum artık. Çünkü bir tık hasar ihtiyacım var ufaktan. Koridoru zaten güzel pushluyorum. Bakın bottan ikinci kule gitti. Mundo'nun da base'ini bozduk. Güzel gayet. Mundo'yu oyun oynatmadık. Niye oynatmadık? Çünkü erken oyundaki gücünü bilmedi. Herhalde ben Mundo'yum, ben güçlüyüm, şöyleyim, böyleyim diye takıldı. Ve bize öldü. Şimdi wardlamamı ufaktan yapmam lazım artık. Şöyle E basıp şuradan geçeyim bir. Şuraya bir ward. Tamamdır. Benim için kafi burası. Şurada ward atarsam arkamdan kimin gelip kimin gelmediğini göreceğim. Hemen şöyle buna vur. Tık. Aa, bütün kombomu attığım için Mundo üzerime geliyor. Hemen ultimi bastım.
Tık düz vuruş tık. Şöyle bir düz vuruşla burstlemek istiyorum ama yok. Yeterli damage çıkartamadım dostlarım. Kuleden de hit yedim. Burası benim hatam. Çünkü Mundo'nun burada olduğunu tahmin etmem gerekiyordu. Çok bariz bir hata yaptım. Ve eşyam bitmediği için de son derece kötü bir base oldu benim için. Şu an 60 gold'a ihtiyacım var ama hemen çıkacağım şuradan minyon kaçırmamak için. Bu minyonları temizleyip burayı pushlayıp ondan sonra base atarak eşya bitireceğim. Maalesef az önceki hatanın sorumlusu benim. Oraya W koyması tamamen troll bu arada. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ama işime yaradı sağ olsun. Minyon geç gelecek. Kule altına girmeyecek ve minyon kaybetmeyeceğim. Hemen şöyle bir ufaktan vuralım buraya. Tamamdır. Hemen şuraya bir tane bundan. Bir tane bundan. Harika. Artık bir statik bir W ile çok rahatlıkla koridor pushlayabiliyoruz. Takımımız da zaten son derece güçlü. Sanıyorum bizim teamfight dışında gösterecek bir şeyimiz kalmadı. Koridor aşaması gayet güzel bizim için. Hatta bu kadar üzerimize oynamasalardı, şanssız da olmasaydık çok daha az ölür, çok daha büyük baskılar kurardık. Şurayı bir kontrol edelim yeteneğimizle. Hemen golemin de küçüklerini aldık. Tatlı. Şuradan hemen gideyim. Şuraya bir ward atayım diyecektim. Atmışlar. Şu an golemde Mundo. Artık çelik yüreğini aldı. Yani Mundo'nun aslında o ezik aşaması bitti diyebilirim. Şu an üzerimize Q tutturduğu gibi oynayabilir. Ben de ne yapıyorum? Mundo'yu kite'layacağım. Onun Q'su varsa benim de E'm var. E'mi güzel kullanmalıyım. Ama Shaco ile bizim bu adamı öldürme ihtimalimiz neredeyse yok, onu söyleyebilirim size. O hasar bizden çıkmaz. Ama koridoru pushlayıp pushlayıp baskı kurabilirim rakipte tabii ki. E'mi sürekli Mundo'nun yeteneklerini bekleteceğim. Çünkü o da sürekli üzerime oynamak isteyecek. Hele, hele ki çelik yürek bittikten sonra daha çok oynamak isteyecek. Çünkü o stackleri kasmak onun için önemli. Karthus burada. Ward'umuzdan erkenden attığım için görebiliyorum rahatlıkla. Burayı aldım. Karthus şu an tekleyemem çünkü eşya bitirmem gerekiyor. Şurada base'imi atabilirim. Şu an TF'ten bir ulti gelebilir kafama. Tamam, buraya gitti. Hex stack'imiz bitti. Buradan Rabadon'a gidebilirim veya Zhonya yapabilirim. Çünkü rakipte öyle kalkan namına hiçbir şey yok. Yani gölge alevi bana olmaz. Sanıyorum Rabadon hasar için çok daha iyi olacaktır. Bir eşya almadan dümdüz çıkacağım. Yine bottaki farm kötü bırakılmış. Bunu her oyunda söylüyorum muhakkak. Bakın burası plat bir elo. Ben şu an burada TP atarsam kötü pozisyonda kalırım. Atmazsam burada minyon kaybederim. Allah'tan Ezreal Armut koridora sürekli vurarak koridor pushluyor. Şu an burada son vuruş yapsa biz 2 wave belki 3 wave kaybederiz. Mavi takım olarak. Yani geride olduğunuz maçlarda böyle koridor pushlamanıza gerek yok. Öne açılırsanız sizin zararınız olur. Ama o koridoru orada tutarsanız hem rakip minyon kaybeder hem de siz risk almadan güvenli yerde farm kesersiniz. Burayı güzelce pushladım. Yardım isteği geldi. Neden? Bana niye yardım isteği attığını anlamadım. Ejderi mi alacağım tek başıma? Kennen'la. Enteresan. Bu arada dostlarım Kennen'a AD bir build de kasılıyor. Onda bilginiz olsun. Şöyle arkadan dolaşıp amuyu kapatalım. Tüh. TF'e denk geldik. O da orada şeye denk geldi. Buradan çıkmam lazım artık. Her yerden bir şey geliyor. Ne oluyor oğlum lan? Bir tane bile damage yemeden öldüm, fark ettiniz mi? <laughs> Karthus ultisi, Ezreal ultisi falan derken bedava öldük takımımızla. Bu arada Lux baya kötü oynuyormuş. Ben onu yeni fark ettim. Oo, bir de flame atıyor. Hemen reportlayalım. <laughs> Hadi FF verelim falan diyor. Takımımız %100 önde yani %100 win aldık. Bakınsanıza. İşte bu adam karşınıza gelecek. Yani şu an mesela karşı takım diyebilir ki sallalım maçı artık bitti falan. Ama bakın salmanıza gerek yok. Şu an mesela Lux gidip trolleyebilir maçı. Karşı taraf fitleyebilir ve maçı bir anda kaybedebiliriz. Emin olun bu adamlar sizin de karşınıza geliyorlar. Hiç canınızı sıkmayın. Şuraya bir TP atmak zorundayım bu arada. Minyon geliyor. Ulan bir tane minyon için TP attım neyse. Görmedim. Karanlıkta kaldı. Ben çok minyon geliyor diye düşündüm. Burayı hızlıca pushlayayım. Takımıma bir baron aldırtayım. Mundo öldü. Rakip de SS şu anda herkes. Şuraya bir ward atalım. Tamam, Gromp durmuyor. Sıkıntı yok. Chat'ten bir küfürleşiliyor. Şunu da reportlayalım abi küfürden. Hem de susturmuş olalım arada.
TF nasıl oynuyor? 157 farm. Ezreal'dan da güdümlü ultiler. Hayırdır inşallah. Base'imizi atalım. Ha, ulti geldi. TF beni görüyor muhtemelen. Tık şöyle bir kaçtım hemen. Güzel. Sarı kartını atamadı. Tık. Patlattım onu. Harika. TF fena farm kesmemiş aslında baktığım zaman. Hani kaybeden takıma göre. İyi kesmiş bence. Hemen şuradan bir E'mizi basalım. Koridorumuza artık hextech'lerle gideceğimiz için rahat gidebiliriz. Hemen rakip ormancının niye top pushladığını bilmiyorum ama ona karşılık verelim. Şöyle şuraya bir patlatayım bunu. Tamamdır. Araya E ile gireyim. W patlatayım. Artık çok rahat koridor pushluyorum zaten. Takımım midde ve botta baskı kuruyor. Ben de top'tan destek veriyorum onlara şu an. Hemen tık girdim araya. Çok güzel bir şekilde burayı pushladım. Gayet güzel. Takımımız baron istiyormuş. Tamam. Hemen desteğe gideriz abi. Sıkıntı yok. Statiğimiz olduğu için son derece saldırı hızımız yüksek. Onu söyleyebilirim. Yani vurduğumuz hasar da güzel oluyor barona. Tabii ki bir MF değiliz ama şurada bir olay var. Savaşmak istiyorlar galiba. Ama takımın rest alması lazım. Hemen taptan Mundo şu kuleyi zorlayabilir. O yüzden tapa çıkacağım. TP'min de dönmesine az kaldı. Ama bu site'da. Bu arada Amumu beni kesemez. Onu söyleyebilirim size. Şöyle tık. Shaco'nun ölmesi çok troll ya bu arada. Aa, herif kaçacak. Kovalarsam Mundo gelecek. Yok. Tamamen Shaco'nun hatası bu arada. Nasıl one shot yediğini bilmiyorum orada ama şurayı pushlayıp geri döneceğim ben de. Tabi bana gelmedikleri sürece. 16. seviye olduk. Bu arada TF'in ultisi olabilir. Hemen burada base atayım. Bir tane ward'umu aldım, çıkıyorum. Rabadon'u bitiremedim maalesef. Az önceki saçma fight'tan dolayı. Skor da alamadık oradan, bu kaçtı. Takımım zaten bensiz son derece güçlü. O yüzden buradan push alarak çok rahatlıkla top'tan bir kule sökebilirim. Bu güçle birlikte. Hemen geldim. Mid'de zaten iki kişiler. Botta bir kişi olduğunu görüyorum. Hemen tahrimle birlikte burayı alacağım. Statiğin kuvveti bayağı yüksek ya. Bu tarz ayrık ittirmelerde. Artık 16. seviye olduğum için de bu arada bayağı bir dönüm noktası olduğunu söyleyebilirim sizler için. Hemen MF'in yanına gideceğim. TF ona gidecek çünkü. Tık şöyle bir kombomu attım. One shot'ım koydum ama maalesef MF tek yedi. Hani benimle oynasaydı yani MF mesela bana yaklaşsaydı ben ona yaklaşırken şurada bir yerde karşılayacaktım. Ve TF'e karşılık verebilecektim. Ama maalesef öyle bir şey yapmadı. Öyle bir şey gereğini duymadı. Tamam. Sıkıntı yok bizim için. Bu arada her ne kadar önde olsak da takımımız çok satmaya meyilli, fark etmişsinizdir. Ben 17 level'ım. Takımda şu anda 17 level hiç kimse yok. Ki ben takımdaki en güçsüz kişiyim sanıyorum. Hemen base'imi atayım. Rabadon'u bitireyim. Buradan da Zhonya'ya gideceğim. Ya da Hiçliğe gideyim. Zhonya mı Hiçlik mi bakalım rakibe. Bir tek bu çocukta MR var. Zhonya. Bir tane de kontrol totemi. Çiçek. Buradan çıkabiliriz artık. Hemen gidelim middeki farmları alalım. Öyle Kennen'la çok fazla kampa bulaşmıyorum dostlarım. Çünkü Kennen öyle çok kolay kamp temizleyen bir char değil. Birazcık yoruluyoruz o konuda. Hemen midden baskımızı kuralım da şu inhibitörü alalım artık. Tamamdır. E'mi de bastım. Şöyle hemen inhibitörü vurmaya geldim. Tamamdır. TF buraya oynayabilir. Sıkıntı yok. Yan yana oynamamız lazım. Lux ayrılma. Lux ayrılırsa ölecek bu arada. Nereye açtı ultiyi? Lux'a değil mi? Ha iyi. Lux açmamış, tamam. Şurada bekleyeceğim. Güzel bir engage yapabilirim flash'la.
Tık. Bu arada ben flash'la içeri girdim. Onlar geri attı beni dışarıya. Neyse, sıkıntı yok ama yine de worth bir şey oldu ama öldüm değil mi burada ben? Liandry'yi öldüm ya, Allah kahretmesin, neyse. Tam dostlarım şuraya flash'la atladım, şurayı kırılganları hedefleri keseyim diye. Ben atladım, Hextech patladı. İçeri girdim. <laughs> Can sağlığı, sıkıntı yok. Sanıyorum burada da maç bitecek. Yani kırılgan hedeflere karşı çok kuvvetliyiz zaten demiştim. Mundo'nun veya Amumu'nun olmadığı herhangi bir senaryoda dümdüz bu üçlüyü teklerim. Ve bizim için rahat bir win olurdu. Ancak oyun uzasaydı inanın bu maçı kazanamazdık. Çünkü bilmek lazım ki bizim devamlı hasarımız yok. Sadece MF var. Ona da güvenmek ne kadar doğru olur bilemiyorum. Bir de MF oyun sonunda öyle aman aman vuran bir char değil. Her zaman önde olması gerekiyor. Tabii ki devamlı hasar da MF'in var ama mesela bir Vayne değil, bir Kog'Maw değil. O tankları öyle kolay kolay eritemez. Bu da bizim lose almamıza sebep olur. Çünkü takımımızda tank yok. Ama yine de erken maçı bitirdiğimiz için gayet güzeldi. Şöyle Kata'ya sakin kaldı vereceğim. Shaco ile Lux sürekli flame attı. Bizim için tatsız bir oyundu. Her şeye rağmen kasılan altında bayağı bir iyi durumdayız. Yani MF çok fed'ti. Onu saymazsak zaten açık ara altında kendi takımımızın önüne geçmişiz. Rakipte de bir tek TF var. O da güzel shutdown topladı o yüzden. Kennen'ın koridordaki potansiyelini anlatmış oldum. Çok fazla teamfight atamadık. Yani düşük elolarda böyle bir zarar var, onu söyleyebilirim sizlere. Maalesef teamfight olmuyor. Zaten Kennen videosunu yüksek eloda çekmek istememin temel sebeplerinden birisi de buydu. Güzel bir teamfight olsa çok güzel işler yapacağız ama neredeyse hiç olmuyor. Ama yine de düşük elolarda son derece kuvvetli. Özellikle öne geçiyorsanız zaten oyunu yarıp geçiyorsunuz, bunu söyleyebilirim. Lafı daha fazla uzatmayalım. Bugünlük benden bu kadar. Umarım öğretici olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır diyelim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.